Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere gelen kargolarımızı açacağız. Neler gelmiş, neler almışım onlara bakacağız. Hadi başlayalım. Bir kedi maması arkadaşlar. E, tekila için, çocuğum için bir şeyler almıştım. Onlar gelmiş. Size göstereyim. Yumikar markasından arkadaşlar bir bir malt pasta aldım arkadaşlar. Bu birazcık şey hmm, destek olsun diye de. <laughs> Gel kızım gel. Gel annem gel. Gel, senin için bir şeyler aldım. Senin için. Bakalım hemen. <laughs> Bu markayı çok övüyorlardı. Yorumlara bakarak aldım açıkçası. Bir e, takviye içinde hani e, tüy yumayı, tüy yumayı, tüy yumağı önleyici bir e, malt. Bunu birazcık kullanacağız bakalım. Bu var. Bir de asit içeren bir vitamin. Aslında bir multivitamin arkadaşlar. Gıda takviyesi. Ondan aldık. Bunları bir kullanacağız. Zaten multivitamin tekila için kullanıyorduk. Kullanmaya devam edeceğiz sürekli. Gerekiyor. Bunları da bir deneyeceğiz. Burada ne var? Bir tane biliyorsunuz diyetteyim hala. <laughs> Diyetim devam ediyor bu arada. Bir çay, bitki çayı. Biraz paket kargodan dolayı bozulmuş ama ziyanı yok. İçindeki çay sonuçta. Şu şekilde pet pet içerisinde. Bunu kullanacağım. Zaten şeylerde, diyetlerde bitki çayı, yeşil çay, işte kiraz sapı falan filan onları kullanıyoruz. Bu da karışık bir bitki çayı. Aslında metabolizmayı hızlandırmak için. Bir de ben biliyorsunuz çok kahve tüketiyorum. Biraz kahve tüketimini azaltmak için yani birazcık da böyle bir sıvı alayım şeklinde. Evdeki yeşil çaylarım bitti. O yüzden böyle bir takviye almak istedim. Ee, Zarafan e, markasından Maden Bitkisel. Bundan aldım bakalım. Bunu kullanacağım. Bunları bu arada Trendyol linklerini mutlaka ekleyeceğim açıklama kısmına. E, Doktor Royal'den biliyorsunuz, Doktor Royal'den daha önce bir güneş kremi almıştım. Güneş kreminden memnun kaldım. Bir de şimdi saç bakım serumu. Bunu e, kullanacağım. Saçlarım sarı, uzun. Her türlü e, saç bakım şeyini kullanıyorum. Yalan değil yani. Bunu da birazcık kullanacağım. Bakalım, açmayayım şimdi. Bu arada bunları muhtemelen video yine yaparım. Instagram'a bekliyorum yani. Orada Reels'lar yapıyorum. Bunların uygulamalarını gösteriyorum. Orada da e, ekstra bakabilirsiniz. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Bir de şey göndermişler. Bunu Doktor Royal'in şeyinden çıktı. Paketinden çıktı. Bir törpü. Böyle şeffaf törpü de. Tabii benim tırnaklarım şimdi uzun, bunu açamadım.
Açıktı normalde. Böyle pıt diye kapattım ben, bir daha açılmıyor. Yani eşimden destek ist- Aha, açtım vallahi. Bakar mısınız? <laughs> Ne kadar şık. İlk defa böyle bir törpü görüyorum. Çok güzel. Ve çok portatif. Çantanıza direkt atabilirsiniz böyle. Ve çok şık. Acayip beğendim bunu bu arada. Şöyle dursun. Teşekkür ediyorum Doktor Real'e. Burada ne var? Bunda bir şey yok. Al kızım, oyna bunlarla. Bir tane. Al. Şunu bir açacağım. Bu şampuan almıştım. Bakalım inşallah dökülmemiştir. Açalım hemen. Ee, şeyden Kuaf markasından arkadaşlar. Bu biliyorsunuz profesyonel bir marka. Kuaförlerin de çok sık, çok sık kullandı, konuşamadım. Çok hızlı konuşmaya çalışıyorum. Kuaförlerin de çok fazla kullandığı bir marka ve tuzsuz şampuan öneriyorlar. Ve benim gibi çok sık boya yaptıran arkadaşlar kullanıyor. Gördüğünüz üzere hem Doktor Real hem bu marka olabildiğince saçlarıma özen göstermeye çalışıyorum. Umarım açabilirim. Yalnız var ya, paketlemesine teşekkür ediyorum. Ve bu kadar özenli paketleme inşallah dökülmemiştir. Aa, dökülmemiş gerçekten. Bakar mısınız paketlemesine? Böyle bir şey yok ya. Çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Kuaf markası bir saç maskesi, bir de şampuan, bunu set olarak aldım arkadaşlar. Kullanacağız bakalım keratin. Yorumları acayip güzeldi. E, yorumlarına bakarak aldım zaten ve çok e, piyasada biliyorsunuz tuzsuz şampuan çok pahalı ve Kuaf markası da diğer markalara göre fiyat olarak bir tık daha uygun. Zaten dana kadar, çok affedersin, dana kadar bu beni baya baya götürür. E, kullandıkça zaten yorum güncellemesi yapacağım. Bunların uygulamalarını da e, Instagram'da yapacağım arkadaşlar. Hatta bunu çok güzel böyle şık bir video yapacağım size. <laughs> İzlemek isteyen arkadaşlar mutlaka Instagram'ıma gelsinler. Gelen arkadaşlar da takip etsin lütfen. Hatta hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar var. Görüyorum istatistikleri. Abi yüzde doksan beş abone olmuyor ya. İzliyor ama abone olmuyor. Lütfen beni kırmayın. Beni üzmeyin. Lütfen kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Bu beni mutlu ediyor çünkü. Evet, şunu da şöyle çıkartayım. Çok beğendim bu arada. İçinde de bir herhalde kıllan, kıllanma, kıllanma kılavuzu, kullanma kılavuzu var.
Hmm, yo şey neydi onun adı? Bir broşür göndermişler arkadaşlar. Benim aldığım keratin bakım ama argan yağlı olanı var. Beyaz saç giderici var. Ekstra hacim olan var. Saç kırıklarını giderici var. Şu şekilde. Bunun arkasında da bu arada e, terapi şeyleri var. Hmm, anladığım kadarıyla yağ terapi serileri var. Şu şekilde. Bir de siyah nokta hmm, karşıtı soyulabilir bir maskesi var. Bir dönem biliyorsunuz çok fazla siyah maske vardı. Hatta ben de <laughs> aldım, kullandım. Hmm, bir marka, ismini vermeyeceğim onun buradan da. Bir marka çok kötüydü. Ben onu kullandım. Soyulmadı yüzümden resmen. Ama hmm, bununkini kullanmadım. Yalan değil. Bu yeni çıktı hatta. Bakalım belki bunu kullanabiliriz ya. Bir uygulamasını yaparız belki YouTube'da. Evet. Bu şekilde bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Paketlerimiz bunlar da. Kargolarım geldikçe size böyle küçük küçük YouTube videoları atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.